Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Cumamız mübarek olsun. Cuma'nın bereketi, hayrı hepimizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, kim Cumagunü bu zikri okursa Yüce Rabbim ona asla hiçbir hastalık isabet etmeyecektir ve ömründe fakirlik çekmeyecektir. Bismillahirrahmanirrahim. Asla fakir olmamak için, malın artması için, Ya Rabbi malımın artması için şu zikri malımın artması niyetiyle okuyorum diye niyet edecektir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Kafi, Ya Mughni, Ya Fettah, Ya Razak, Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bunu 503 defa okuyacak. Ve arkasında Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diyecek. Ve bunu yaptıktan sonra bedenin sıhhat ve şifa bulması için, yani hastalıklara yakalanmamak için 1113 defa Ya Şafi, Ya Kafi, Ya Şafi, Ya Kafi esmasını 1113 defa okuyacaktır. Ve bunu yaptıktan sonra cuma namazını eda edip, yani cuma namazını bitirdikten sonra oturup yerinde kıbleye dönük bir şekilde Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem'e ve Nuhin ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murseline salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in diyecek, duasını tamamlayacaktır. Rabbim Cuma hürmetine dualarımızı kabul ve makbul eylesin. Darda olanları Rabbim ferah kapısını açsın. Hasta olanlara ise şifa ihsan eylesin. Darda fakirlik sıkıntı çekenlere ise Rabbim rızık ve mal kapılarını sonuna kadar kendilerine açsın. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olun. Cuma'nın hayrı, fazileti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.